Bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek. Hani derlerdi ya bir şey olduğu zaman açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri. Yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri. Artık gaz patronuyuz artık.
6 Şubat depremlerinden sonra yerle bir olmuş Malatya'da Battalgazi Belediyesi Abdurrahman Uzun adında bana göre troll faaliyetler içerisinde olan bir zat-ı muhteremi Malatya'ya davet etti. Bu tür bir programın eksikliğini düşündüler ki Battalgazi'de söyleşi programları diye bir etkinlik düzenlediler. Bunun ilkini de Abdurrahman Uzun'u davet ederek gerçekleştirdiler. İnanın akıl tutulmaz. Yani ben Malatya'da bir söyleşi yapılacaksa ve bunun ilki yapılacaksa bu niye Abdurrahman Uzun olur? Abdurrahman Uzun'un Malatya'ya ne katkısı olabilir? Ha düşünün, şehrin çarşı merkezi yok olmuş. Bu çarşı merkez Battalgazi Belediyesi sınırları içerisinde. Şehrin rezerv alanları ile ilgili halen 19 aydan sonra bir sürü sıkıntı var. Rezerv alanı ayağı altında milletin malına çöküyor söylentileri almış başını gitmiş. Genç fikirler büyük adımlar sloganıyla Abdurrahman Uzun'u çağırıyoruz. Peki Abdurrahman Uzun kim? Ya Bayram Taşkın'a sormak istiyorum. Abdurrahman Uzun kim? Abdurrahman Uzun tamamen provokatörlük faaliyeti dışında başka bir iş yapmıyor. Bakın eskiden Nagihanlar vardı, işte Rasimler vardı, Rasim Ozanlar. İşte bu Hadi Süleyman Özışıklar vardı. Açın gazları, açın gazları, açın gazları. Yani Bayram Taşkın bu videoyu izlemiş midir? İzlememizi hemen izletelim.
Bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek. Hani derlerdi ya bir şey olduğu zaman açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri. Yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri. Artık gaz patronuyuz arkadaşlar.
Televizyonda bağırıyordu sizinkiler.
Ne bağırıyordu?
Açın camları, açın pencereleri. 2021'de doğalgaz bedava, bedava diyordu. Ya. Ne oldu?
<laughs> Yani Bayram Taşkın Abdurrahman Uzun'un kim olduğunu herhalde biliyordur. Ya benim anlatmama gerek yok. Ülkede bilmeyen yok. Bir de bu tür adamlar işte partililerin söyleyemediklerini söylüyor. Bir tarafı düşmanlaştıracaksın. O tarafı kaka edeceksin. O tarafı o kadar kötüleyeceksin ki. Şimdi bunu yapman için de Abdurrahman Uzun gibi insanlara ihtiyacım var. Malatya'nın bütün problemi var. Abdurrahman Uzun Malatya'ya ne katabilir? Hadi hepsini geçtim. Hepsini geçtim. Ne katabilir ya? Sen Battalgazi söyleşi programları yapıyorsun. Ya bir kere deprem şehri olduğunun farkında değil. Senin çarşı merkezin yok olmuş, yok. Sayın Taşkın.
Yok olmuş. Ya getirsene Naci Görür'ü. ODTÜ'lü bir inşaat mühendisini, İTÜ'lü bir jeoloji mühendisini. Hadi bizim üniversitelerde iş yok. Abdurrahman Uzun ne verecek bu insanlara ya? Ben merak ediyorum. Hayatı boyunca insanları kışkırtan, ötekileştiren, düşmanlaştıran, kutuplaştıran. Mehmet Çınar'ın hatırlarsanız Mustafa Armağan gibi sahte bir tarihçiyi getirmek istemişti. Tepkilerden sonra geri vazgeçmişti. Çocuklara bir de bir şeyler anlatacaktı o zat. Yalan tarih bilgilerle. İnanın durup dururken bu kadar tepkiyi üzerine çekmesi, üstüne bunun ilanı yapıldıktan sonra Mimarlar Odası, birçok STK başkanı, birçok Malatyalı sosyal medyadan eleştirilerini ilettiler. Daha ağır ifadeler ilettiler. Battalgazi Belediyesi'nin sosyal medyası hesaplarının yorumlarına bakın. Bu paylaşılan gönderinin yorumlarına bakın. Neler neler yazmış. Zaten millet gerilmiş. Ya siz buna nasıl alet olursunuz? Ben bunu anlamıyorum. Bayram Taşkın şunu görmüş müdür?
İletişim nedir abi? İletişim arz talep dengesi değil midir? Bir baktık ki böyle bir talep var. Bir siyaset uzmanı açığı var ülkede. Biz de arz edelim dedik.
İletişim nedir diyor. Bakın arz talep işidir. Bak bu çok tehlikeli bir şey söylüyor. Diyor ki burada bir açık var. İşte Rasim Ozanlar gitti, Nagihanlar gitti. Artık böyle baktılar AK Parti biraz da oyları düşüyor. Burada CHP başa geçebilir. Biraz daha böyle ılımlı gidelim. Biliyorsunuz bir mafya babası Süleyman Özışıkları patlatmıştı. Ya bu tür adamlar böyle dönem dönem çıkıyor. Şimdi Abdurrahman Uzun ne diyor? Burada bir açık vardı diyor. Ben de diyor buradan yürüdüm diyor. Siyaset uzmanıyım diyor.
Hanım, siyaset uzmanı geldi. Ailemizin siyaset uzmanı geldi.
Bu adam ne anlatacak Battalgazilere? Ben gerçekten merak ediyorum. Bir de baktım hep kadın ağırlıklı bir konferans olmuş galiba fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Yani ne anlatacak bu adam? Bakın şu videosuna bakın. Bunu görmüş müdür acaba?
Süper. 1900, peki bu Avrupa Birliği nasıl kuruldu? Yani şöyle mi kuruldu? Bize anlatıyorlar ya. Bir akşam şansölyenin kafası bozuldu. Oturmuş beyaz leblebi yiyordu. Dedi ki arkadaşlar yarın Avrupa Birliği'ni ilan ediyoruz. Acaba öyle miydi? Bize öyle yaptılar ya. Toplandılar işte bir akşam, beyler yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Biz de dedik ki devrime bak. Ulan ne yarını? Biz ta Çanakkale'den beri o Cumhuriyeti ilan etmek için can veriyoruz, can. 5 sene, 6 sene, 8 senedir mücadele ediyoruz.
Neyse.
Ya buna ne diyesin Allah aşkına ya? Buna diyecek bir laf bulamıyorum ben ya. Akıl alır gibi değil. Ben inanın takip de etmiyordum. Duyunca biraz baktım birkaç videosuna yine. Bu tür adamlar takip de edilmez. Yani moralini bozar. Yani senin ideolojinde dahi olsa, sana hoş gelecek cümleler dahi kursa, yalan yanlış insanları farklı bir yöne çekecek konuşma. Yani bunun topluma, bu insanlara, bu ülkeye, bu şehre Abdurrahman Uzun ne faydası? Ya bir tane faydasını gösterin bana. Yani bazı derneklerin yapması gereken programları belediyelerin yapması normal şartlarda saçma iken depremle yerle bir olmuş bir şehirde sen Abdurrahman Uzun'u getirip kimi gaza getirmeye çalışıyorsun? Ya gaz mı basacaksınız bu millete yani? Abdurrahman Uzun'la mı açın gazları, açın gazları, açın gazları diyeceksiniz? Yani gaz esprisi mi yapalım burada? Yani anlamadığım nokta bu. Ya sizin arzuladığınız neydi? Yani Abdurrahman Uzun'u Malatya'ya getirmekle arzuladığınız düşünce neydi? Cumhuriyet değerleriyle sıkıntılı olan insanları komplo teorileriyle tarihi okumaya çalışan, insanları bu şekilde yönlendirmeye çalışan, bir yarın iktidar değişsin hata yaptım diyecek bu arkadaşlar. Bugün görüyoruz çoğu insan. Toplum adına konuşmayıp toplumun hassas dokularıyla toplumu farklı bir şekilde harekete geçirmeye çalışan, buradan bir menfaat elde etmeye çalışan tiplerden hepimizin kaçınması gerekirken vergilerimizle ayakta duran, vergilerimizle maaş alan bir belediye başkanı, bir belediye, bir belediye ekibi Abdurrahman Uzun'u Malatya'ya getiremez bu tarihlerde. Hadi deprem yaşamasak, şehrin birçok sorunu olmasa, bir dernek vasıtasıyla belki getirilebilir. Bilemiyorum. Yani genç fikirler büyük adımlar. Neyin genç fikri, neyin büyük adım? Ya getirsene Naci Görür Hoca'yı. Getirsenize. Hadi ODTÜ MODTÜ'yü geçtim ya, Fırat Üniversitesi'nden bu konuda iyiler. Bir inşaat mühendisini getirsenize söyleşiye. Getirsenize Van mesela. Van ya biz yakın zamanda deprem yaşamış. Van'dan bir tane hocayı getirsenize, bir tane yetkili, bir tane eski belediye başkanını, belediye başkan yardımcısını, Van'ı tekrar ayağa kaldırmış, ekibin içerisinde olmuş bir kişiyi getirsenize. Abdurrahman Uzun size ne katacak? Sen Battalgazi'de Bayram Taşkın olarak %99.9 dahi oy alsan, %99.9'la o koltuğa otursan, %0.1'in dahi belediye başkanı olmalısınız. O %0.1 size hakaret ediyorsa bu Abdurrahman Uzun meselesinde bunun vebali içerisinde olursunuz. Malatya'nın köklü sorunları var. Malatya'nın ayağa kalkması lazım. Malatya'nın bilmeye ihtiyacı var. Malatya'nın iyi projelere ihtiyacı var. Malatya'nın 40 farklı projenin değiştiği, kimin ne yaptığının belli olmadığı, rezerv alan noktasını bile bu millete anlatamayan Bu ekibe ihtiyacı yok. Kim bunu teklif etmişse, kim bunu Bayram Taşkın'a, belediye başkanı Bayram Taşkın'a teklif etmişse, kim Abdurrahman Uzun'u getirmeliyiz başkanım tarzında bir konuşma yapmışsa, bunu düzenlemişse, bunun altyapısını oluşturmuşsa ilk önce Bayram Taşkın'a zarar veriyordur. Yani bu bir operasyon diyeceğim Bayram Taşkın'a ama hiç operasyonmuş gibi de durmuyor. Yani ilan edildikten sonra birçok kişi eleştirdi. Hatta konuşmayanlar bile, bu konuda böyle çok konuşmayanlar bile Battalgazi Belediyesi'ni eleştirdi ama ısrarla ve inatla bu söyleşiyi gerçekleştirdiler. Orada 100 kişi vardır, yoktur. Üzülüyorum yani gerçekten şehir kan ağlarken, insanlar açık açık bağırırken, yıkıldığı evin ne olacağıyla ilgili bilgi sahibi dahi değilken biz Battalgazi Belediyesi'ni neyle konuşuyoruz? İşte bu arkadaşı kendisine siyaset uzmanı diyen bu sözde uzmanı Malatya'ya çağırıyoruz. Battalgazi Belediyesi'ne çağırıyoruz. Tabii ki yol, altyapı, belediyenin birçok hizmeti devam etmelidir. Ama sizin birinci önceliğiniz deprem. Siz yerinde dönüşüm mü dahi bu millete anlatamıyorsunuz. Ekibiniz anlatamıyor, siz anlatamıyorsunuz. Abdurrahman Uzun mu gelip yerinde dönüşüm anlatacak bilmiyorum ki. Bugün orta hasarlı yapılarla ilgili bu milletin çektiği çileyi biliyorsunuz. Çarşı merkezinin projesi kaç kere değişti? 5 mi, 6 mı, 7 mi?